Evet sayın seyirciler. Kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet cam göz. Neler görüyorsun? Bize söyler misin? Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika, bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili. Dinozor fosili mi? <laughs> Bu bir dinozor fosili. Bir dinozor fosili. Aa, bosfor su Derin evet. sularında neler neler gizliymiş meğer <laughs> tarihi hem bilim için o yüzden korunmalı <laughs> burayı müze yapmalıyız müze haklısınız çocuklar bu Börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz bugün çok cesur Hı -hı. davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz Hı -hı. Börülce dondurmasını bayılırım Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var önce onu yiyeceğim oy hayır da Siz söylemek istediğim bir şeyler mi var yoksa oy ya dinozorlar hala buradaysa ya gitme dolarsa. Oy, kapatalım burayı da. Ne oldu Biba? Yoksa dinozor mu gördün? Oy, biliyordum da dinozor kaçıyor. Küçük buldurmam gitti patatesleriyim. Biba <laughs> hayır. Aa. Kaç Biba kaç. Bu mümkün değil. Gerçekten bir dinozor gördüm. <laughs> ben size dedim de gelmeyecektik buralara. Kapatalım burayı da. Hala orada mı? Evet orada. Ne yapıyor? Çupanın dondurmasını <laughs> yiyor. Ama ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm. Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim. Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki? Hiç böyle düşünmemiştim. Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum. önce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur. Haklı olabilirsin Biba. Bu tarafa doğru geliyor. Kaç da, ben çoktan kaçtım bile. Hadi Biba gidelim, geliyor. Hadi. Sen git dur. ben kalacağım. Yine zorla konuşacağım. Sen bilirsin Biba. Aa! Kaçın. <laughs> Sesli olun. Ah başımıza gelenler. <laughs> oy, Biba nerede da? Dinozorla konuşmak için orada kaldı. Aa, Biba. Gerçekten konuşuyorlar. Nasıl olur da. Başka ne yapıyorlar? Birlikte deniz patatesi yiyorlar. Uy deniz patatesi mi? Benim deniz patatesimi yiyorlar. Hem de bensiz. Dur çupa, Bırak ya şunlar da gitme. Gitti bile. Uy. Neler oluyor orada? Şimdi ne yapıyorlar göz? Çufa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar. Ha, demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz. Uy gitme Tuti dur bekle. Tuti de gitti de. Şimdi ne yapıyorlar Camgöz? Tuti de yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar. Uy ne dedin sen? Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar. Olmaz. Bensiz horon tepinmesine izin veremem de. Ben de gidiyorum. Dur Taka Hamsi gitme. Aa, o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar. Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım daha neler. Ah dayanamayacağım. Dinozor da eşlik ediyor. Ha? Tropi gitmiş. E, kimse kalmadı. Ben de gideyim bari. Cam göz bekle. <laughs> Boston tarihi'nde çok ilginç bir ana eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Şey, merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz? Araba, ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma Hı. yiyor, şarkı söylüyor. Oron bile tepiyor. Hop, oh. ha. <laughs> <laughs> Tebrikler Babu Bu harika bir yiyecek hop, Gördünüz mü? Onlar bizim dostumuzmuş Oy, Tabi da Horon tepi sonuçta Mosmori <laughs> dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba, Babu, Tutti, Çupa ve Takamsi'nin katkılarıyla Fosil Müzesi nihayet açıldı Hepimiz için hayırlı olsun <laughs> Tebrikler çocuklar. <laughs> Hadi çocuklar. Yüzgeçlerimizi çabuk tutalım. Yola çıkmamız gerekiyor. Oy. Geç kalmayalım da. <laughs> Ege'ye gideceğiz, Ege gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ege'ye gideceğiz, çok eğleneceğiz. Ama bu çok sıkıcı. Hiç böyle hayal etmemiştim. Yok da bu tatil böyle geçmez de. <laughs> Bence tatil yeni başlıyor. Oy. Hadi gidelim. Çok eğlenceli görünüyorlar. Hadi hemen binip gidelim. Evet deniz jetleriniz hazır. <laughs> Ama bunlar biraz şey... Küçük de oyuncak gibiler. Ama suların en hızlı jeti bunlar. Hem jetler balıkların boylarına göre verilir. Madem öyle deneyelim bari. Kemerlerinizi takmayı unutmayın. <laughs> Unutmayız da. Ben gidiyorum arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Çok hızlıymış. Bekle beni bir bak. Harika. <laughs> ne huzurlu bir tatil. <laughs> Bu da ne? <laughs> Kaçın. güneş gözlüğümü. Ne kadar da hızlılar. Ya yeni bayan diyemiyorum. Dikkat edin. Önümüzde bir akıntı var. Çok geç. Çıkın tutun ortaya. Haydi. Nereye geldik böyle? Saatim bozulmuş. Telsizim de çalışmıyor. Oy, benim de pusulam bozukta. Issız bir adaya düştük. Issız bir ada? bir de kızsızdı takine çıktım geldim. Buralara... Ya da tatile diye çıktım geldim buralara Oo. Ama olsun bu da başka bir macera Macera varsa olsun yok dostlara Ben bir yüz gece. da kaldık da. Yapmayın arkadaşlar. O kadar da kötü bir şey değil bu. Hep böyle bir adaya düşmek istemişimdir. O yüzden hazırlıklı geldim. Yanıma alınması gereken üç şeyi bile almıştım. Ne oldun çupa? Patlamış mısır, börülce cipsi ve yosun sütü. Oh. Hı? Olamaz. Hı? Hey bakın burada bir şey var. Sakın dokunma Ay. çupa. Hı? Ne olduğunu bilmiyoruz. Bir düğme. Bastım bile. <laughs> Aa, hayır. <gülüyor> <gülüyor> Bu da ne? Ha? Zor Ne kadar hızlı büyüyorlar. Bize doğru büyüyorlar. Hı? Ne duruyoruz? Kaç Şu küçük sevimli sarmaşıklardan kaçtığınıza inanamıyorum. <laughs> Gerçekten çok komiksiniz. Hı? Bu da ne? Hey! Patlamış mısırımı alamazsın. Yüzgecimi bırak. Al. Ah, kuyruğuma dokunma. İmdat. Ay, ay. Çubu! Bekle <laughs> Çubu. Seni kurtaracağız. Dur dur Bırakmayın onu. kurtuldum. Çok sağ olun arkadaşlar. Hı? Kaya yerinden oynuyor. Oy! Kaya bir deliği kapatıyormuş da. oy. <gülüyor> <gülüyor> Oy, kurtulduk buta. Butan ne? <laughs> Bize doğru geliyor. <laughs> Oy, bir bu eksik tu, kim kızdırdı tam? Da... Sanırım ben, yanlışlıkla güneş gözlüğünü aldım. Kaç! <laughs> İpa, güneş gözlüğünü ona geri. kuşları sürüsü Oy kaç şunta Oy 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 O kadar yapılıyor bilmek Oy Deniz kuşları gitmiş Ama hala odadayız ve Bakın burada bir duvar daha var. Çuban sakın elleme. Oy. Çiçekleri bakın. Ben neredeyiz? Yine, yine nereye, nereye düştük? <laughs> Merak etme. Benim sırtımdasınız <gülüyor> arkadaşlar. <laughs> Kaç? <Kocuğum gülüyor>